Merhaba Oran Analiz T V ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bir önceki videomuzdan sonra e, geri döndüğümüzü söylemiştik ve e, tüm oranları, tüm Excel'leri sizler için hazırlayıp Excel grubuyla buluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizlere Excel grubu için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Tüm videoların alt kısmında arkadaşlar, açıklama kısmında nasıl ulaşabileceğiniz var. Ayrıyetten katıldan sadece gümüş üye olarak arkadaşlar bizim tüm kuponlarımıza da ulaşabilirsiniz. Burada e, günlük kuponlarımızı vereceğiz. Tabii ki Excel grubumuzda, yani açılış ve kapanış oranlarını kullanabildiğiniz Excel grubumuzda bir farklı kupon daha başlıyor arkadaşlar. Bu hafta sonu yarın itibariyle herkesi gümüş üyeliğe bekliyoruz arkadaşlar. Diğer iki yüz arkadaşımıza tabii ki teşekkür ediyoruz. Bizlerle birlikte oldukları için. iki yıldır Excel grubumuzdaki dört yüz arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Şimdi e, sizler için harika oranlar hazırladım arkadaşlar. En çok tutulan biliyorsunuz en iyi analiz aldığımız ilk yarı sıfır beş gol üstü arkadaşlar. Bu oranlarımız nedense harika gidiyor. Neredeyse hiç kaybetmiyor. Daha önce Telegram grubumuzda da bahsettiğim gibi aşağıda hemen e, tüm bilgileri veriyoruz Telegram'da. Çok güzel ilk yarı sıfır beş gol üstü oranları alabiliyoruz. Bu sefer yine açılış oranlarından devam edeceğiz. Açılış oranlarını nasıl bulabileceğiniz hakkında bilgiyi daha önceki videomuzda da söylemiştim. Tekrar söylüyorum sizlere. Açılış oranlarını gazeteden ya da arkadaşlar hani bu bülten açılıyor ya Maçkolik'te, açıldığı andaki oranlar. Daha sonraki oranlar değil. Bilginiz olsun. Değişen oranlar değil. Hani e, sormuşlar yorumlarda arkadaşlarımız, Tuttur'da ya da herhangi bir sitede böyle ilk çıkan oranlar yazıyor. Açılış oranı diye. Evet, o oranlar arkadaşlar. Açılış oranları bunlar. Bu şekilde takip edebilirsiniz. İlk sıfır beş gol üstü oranımız arkadaşlar iki buçuk altında bir kırk iki. bir kırk ikiyi hemen açıyoruz. on birinci aydaki oranlar. Hiçbir zaman geçmişe dönmüyoruz arkadaşlar. on birinci aydan devam ediyoruz ve bir kırk iki gördüğünüz gibi beş tane maç oynanmış ve beşi de ilk yarı sıfır beş gol üstü gelmiş arkadaşlar. Ve iki buçuk alt oranında bir kırk iki. Şimdi ikinci oranımız bir kırk yedi arkadaşlar. iki buçuk altında bir kırk yediyi gördüğünüzde açılış oranlarında, yani bu gazetede olan oranlar. Toplamda oynanan maç sayısı on yedi. on beş tanesi ilk yarı sıfır beş gol üstü bitmiş. Zaten maçların bir tanesi Dünya Kupası, bir tanesi de Polonya Kupası. Ne bu? Ee, herhalde Polonya Kupası.
İkinci oranımızı da verdikten sonra arkadaşlar tekrar söylüyorum, bakın katıldan gümüş üye olarak bizim günlük kuponlarımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İsteyen altında olabilir tabi ama gümüşte her gün mutlaka kuponumuz sizlerle oluyor arkadaşlar. Mutlaka gümüş üye bekliyoruz. Excel'leri kullanmak isteyen dostlarımızı ise Excel grubuna bekliyoruz. Telegram'dan bize ulaşabilirsiniz. Üçüncü oranımız bir elli üç arkadaşlar. iki buçuk altında bir elli üç. Sadece iki buçuk alt oranlarıyla yapıyoruz bunları arkadaşlar. iki buçuk alt oranlarına bakıyoruz. Yine bir elli üçte de toplamda oynanan maç sayısı yirmi altı arkadaşlar. Ee, yirmi beş maçtan yirmi tanesi yine ilk yarı sıfır beş gol üstü gelmiş. Bunu verme sebebim son günlerde gayet başarılı bir şekilde devam etmesi gördüğünüz gibi. Ee, oran hiç sekme yapmadan ilk yarı sıfır beş gol üstü olmuş arkadaşlar son günlerde. Genelde yüzde doksan veya doksan iki başarıya sahip oluyor. Toplam mesela beş oran veriyoruz. beş oranın yüzde doksan doksan ikiye sahip oluyor. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuz Spor Toto tahminleri olacak. Diğer videomuz ise Galatasaray Fenerbahçe maçı analizi olacak arkadaşlar. Tamamen bütün oranlarını tek tek inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Dördüncü oranımız bir elli sekiz. iki buçuk altında bir elli sekizi gördüğünüzde yine hemen çıkalım. Son günlerde yine harika bir şekilde gördüğünüz gibi devam etmiş oran. Şöyle söyleyelim, on üç maçta on iki tanesi ilk yarı sıfır beş gol üstü bitmiş. Burada da görüyorsunuz hangi maçlar olduklarını arkadaşlar tek tek. Gördüğünüz gibi bayağı başarılı. İstediğiniz oranlar olursa yorumlarda mutlaka bekliyorum. Yorumlara yazın ne ile alakalı kapanış, açılış. Biliyorsunuz ki kapanış Excel'ini değiştirdik arkadaşlar. Bundan sonra skor tahminlerine kadar, yani skor oranlarına kadar hepsi var kapanış oranlarında. Şu anda Excel grubunun eline ulaşmak üzere, bitti sayılır. Açılış oranları da tabii ki Excel grubunda oluyor her zaman ve nasıl bulabileceğiniz, nereden bulabileceğiniz de bu grupta söyleniyor. Ve son oranımıza geçelim. Son oranımıza geçtikten sonra da bir yetmiş bir, iki buçuk altında bir yetmiş bir arkadaşlar. Bu da gayet başarılı bir şekilde, hatta şu maçta iki sıfır ve üç iki bitti diye hatırlıyorum. Şuradan görebilirsek o maçı da bakalım Krasnodar maçına. Evet, iki sıfır ve üç bir bitmiş arkadaşlar bu maçımızda. iki sıfır ve üç bir.
Bitmiş. Öyle yazalım. Gördüğünüz gibi bu oranımız da on altı maçta on üç tanesi ilk yarı sıfır beş gol üstü bitmiş. Arkadaşlar stüdyomuz hazırlanıyor. Videolarımız daha değişik gelecek tabii ki. Daha çok üzerinde çalışacağız. Bu arada bizleri desteklemek adına kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Excel grubu için Telegram'dan ve Instagram'dan, Gümüş Kupon için ise YouTube katıldan aramıza katılabilirsiniz. Hepinize bol şanslar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.